Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Deniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bugün sizlerle Shazam filmini masaya yatırıyoruz. Haydi bakalım, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Shazam sinemalarda gösterime girdi. Malumunuz Perşembe akşamından beri bangır bangır her yerde Shazam da Shazam, Shazam da Shazam. Ben de Cuma akşamı aldım biletimi, sinemaya doğru gittim. Kuruldum koltuğuma, filmi izledim. Öncelikle filmi beğendim mi? Evet, beğendim arkadaşlar. Biliyorum, filmle ilgili fragmanı çıktığında ne düşünüyorum videosu yapmıştım. Ve filme hakikaten oldukça bayağı bir eleştiride bulunmuştum o videomda. Filmin aslında Shazam'ı gerçekten yansıtmadığını, daha doğrusu fragmanın ve fragmanı çok komik bulduğumu, çok çocuksu bulduğumu ve hatta ve hatta yani bu filmden hiçbir ümidim olmadığını belirtmiştim ki yanılmışım. Biraz fazla ön yargılı yaklaşmışım. Çünkü hakikaten arkadaşlar film güzeldi ve beğendim. Ne kadar beğendim? Bir Aquaman filmi kadar tabii ki de beğenmedim. Ama bir Justice League filminden çok daha fazla beğendim filmi. Hakikaten iyiydi film arkadaşlar ve o fragmanlardaki kadar da çocuksu bir film değil arkadaşlar ve komik bir film değil o kadar da. Tabii ki esprilerin bol olduğu bir film ama dediğim gibi zaman zaman gerçekten ciddileşen, bayağı bir aksiyon sahnesinin olduğu, hatta ve hatta çocukların izleyemeyeceği türden bazı aksiyon sahnelerinin olduğu gerçekten ciddi anlamda yetişkinlere yönelik yapılmış bir Shazam filmi izledim arkadaşlar. Hani bunu söylüyorum izlemeyenler için, aranızda izlemiş olanlar vardır tabii ki illaki. Ama dediğim gibi filmin genel hatlarıyla, boyutlarıyla bakacak olursak film güzeldi. Şimdi isterseniz gelin biraz filmi şöyle incelemeye alalım. Şimdi öncelikle isterseniz filmin çizgi roman boyutundan başlayalım. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Bu film arkadaşlar hakikaten modern çağın Shazam çizgi romanı olarak güzel bir sinema uyarlaması olmuş. Nasıl yani diyeceksiniz şimdi. Bilenler bileceklerdir. DC'nin yeni 52 döneminde arkadaşlar Justice League serisinin içerisinde birkaç sayıda Shazam'ın orijin hikayesine yer verilmişti. Hatırlayanlar bilecektir onu mutlaka. Ve bu orijin hikayesini arkadaşlar Shazam filminde Shazam'ın orijin hikayesi olarak görüyoruz. Ve hakikaten hemen hemen neredeyse kare kare, diyalog diyalog, tıpatıp tamamıyla aktarmışlar arkadaşlar. Resimlemeler falan hemen hemen aynı çizgi romanındaki gibiydi ki bu çok hoşuma gitti benim. O anlamda gerçekten başarılı bir iş çıkarmışlar. Bunun yanı sıra arkadaşlar bir de şu anda mevcut olan, hala sürmekte olan Geoff Johns tarafından yazılan Shazam çizgi romanını da tamamıyla Bu filmin içerisinde görüyorsunuz arkadaşlar. Yan karakterleriyle olsun, Shazam'la olsun tamamıyla dediğim gibi şu anda Geoff Johns'ın yazmış olduğu ve sürmekte olan Shazam çizgi romanı çok güzel bir şekilde bu filme uyarlanmış arkadaşlar. Yani hakikaten güzel olmuş. Ben o açıdan gerçekten iyi bir uyarlama olarak gördüm filmi. Oyunculuklara gelecek olursak arkadaşlar Shazam'la başlayalım. Shazam'ı oynayan kim? Bizim Zachary abi. Zachary abi hakikaten Shazam rolünün hakkını veriyor. Bir kere onu baştan söyleyeyim. Gerek tip olarak, gerek konuşması olarak, gerek hal ve tavırları olarak Shazam hakikaten yani Shazam gibi karşımızda. Yani Zachary abi bize hakikaten Shazam'ın o hem çocuksu hem de yetişkin edasındaki karakterini çok güzel bir şekilde yansıtıyor bize. Onun yanı sıra yine diğer yan karakterler de hakikaten rollerin hakkını vermişler. Yani bütün aktörler ve aktrisler, şöyle söyleyeyim, gerçekten herkes rolünün hakkını vermiş filmde arkadaşlar. Bir de bunun yanı sıra kötü adamımız Dr. Sivana'ya geleceğim biraz. Dr. Sivana. Tamam, Dr. Sivana'yı oynayan abimiz hakikaten iyi iş çıkarmış ve Dr. Sivana da hakikaten çizgi romanındaki haliyle birebir tıpatıp aynı neredeyse. Ve dediğim gibi hal, tavır, hareketler tamamıyla çizgi romandaki halini yansıtıyor. Ama takıldığım bir nokta oldu Dr. Sivana ile ilgili. Dr. Sivana'yı oynayan abimiz, bilenleriniz biliyordur, geçtiğimiz yıllarda Green Lantern'da Sinestro'yu oynayan abimiz. Şimdi o biraz ters olmuş. Neden? Çünkü ikisi de bir DC filmi, ikisi de çizgi roman uyarlaması ve bu aktörün iki karakteri, iki kötü karakteri oynaması biraz bana saçma geldi. Yani neden böyle bir şey yaptı Warner Bros. Yönetmen veya DC bilemiyorum ama bence çok rahat bir şekilde yine Dr. Sivana'ya benzeyen bir sürü aktör bulabilirlerdi ama nedense yine aynı abimizi seçmişler. O biraz can sıkıcıydı. Yani olmaması lazım bence. Çünkü o bir nevi şey oluyor. Nasıl diyeyim size, tekel gibi oluyor. Yani düşünsenize DC'deki bütün filmlerdeki bütün kötü karakterleri aynı oyuncu oynuyor. O biraz hoş olmuyor yani. Sevmiyorum öyle. Marvel de bunu birkaç defa yapmıştı bazı aktörler için. O yüzden dediğim gibi hoş olmamış. Hatta Shazam'a Shazam gücünü veren abimiz de mesela bizim bu Guardians of the Galaxy'den tanıdığımız işte bu neydi? Kree'lerden birisi. Mesela o adamın yerine başka bir siyahi birisini koyabilirlerdi çok rahat. Neden onu koymuşlar anlamadım. Yani böyle biraz tekel olması hoşuma gitmiyor. Yani onca aktör var. Çok rahat bir şekilde başka birisini koyabilirlerdi. Neyse, bunlar dediğim gibi ufak noktalar takıldığım ve böyle olmaması gereken bence noktalardı filmle ilgili.
Onun yanı sıra Shazam'ın görüntüsüne gelelim. Shazam'ın görüntüsü oldukça iyiydi. Kostüm olarak falan gayet güzeldi. Ama kırmızısı biraz cırtlaktı. Yani şehrin içerisindeki bir süper kahramana göre kırmızı renk biraz fazla patlamış. Onu mesela biraz bordo yapabilirlerdi. Bordo yapsalardı bence çok daha hoş olabilirdi. Ama dediğim gibi gene ziyanı yok. Kostüm olarak tamamıyla karşımızda bir Shazam görüyoruz tabii ki de. Bunun yanı sıra filmin bana göre hoş olan, beğendiğim bir tarafı vardı. Filmin, hikayenin Philadelphia şehrinde geçmesi. Neden? Bilenleriniz biliyor. Ben Philadelphia'ya 15 dakika uzaklıktayım. Aramızda bir köprü var yani. Köprüyü geçtim mi Philadelphia ve o filmde yani filmi izleyenler için söylüyorum. O filmde geçen, filmdeki bütün daha doğrusu mekanlar diyeyim Philadelphia'daki o mekanların hepsinde bizzat bulunmuşluğum vardır arkadaşlar. Tabii o <laughs> bazı mekanlar şimdi filmi izleyenler diyecek ki hemen abi diyecekler, peki o spoiler vermek istemiyorum ama filmdeki bazı mekanlara da gittim mi diyecekler. <laughs> Onunla ilgili şimdi bir şey söylemek istemiyorum burada ama dediğim gibi yani Philadelphia'daki o mekanların hemen hemen hepsinde bulundum, öyle söyleyeyim. O yüzden de mesela film hoşuma gitti. Çünkü bildiğim bir şehir, bildiğim mekanlar tabii ki insanı daha bir farklı hissettiriyor. Yani o açıdan dediğim gibi o da çok güzeldi. Onun yanı sıra dediğim gibi yani filmin çizgi roman uyarlaması olarak nasıl bir not verirsin abi diye soracak olursanız yani ben hakikaten tam not veririm. Gerçekten o anlamda güzel bir çizgi roman uyarlaması olmuş. Şimdi isterseniz gelin bir de filmin DC sinematik evreni ayağına gelelim. Film arkadaşlar yine bir takım böyle ufak sahnelerle, bazı ince mesajlarla size bu filmin aslında DC sinematik evrenine bağlı olduğu hissini veriyor. Şimdi tabii buradan spoiler vermeyeceğim çünkü gitmeyen arkadaşlarımız için hala da dediğim gibi bunları şimdi burada tek tek söylemek yanlış olur. Ama dediğim gibi filmde öyle sahneler göreceksiniz ki yani böyle DC sinematik evrenine bağlı olduğunu hissediyorsunuz bu filmin ve şöyle söyleyeyim, aynı zamanda bu sahnelerle size bu filmin hani Justice League'den önce mi yoksa sonra mı geçtiğini bir şekilde belirtiyor. Yönetmen onu güzel yapmış, yani belirtmiş size. Ve hatta ve hatta filmin sonunda bir kare var ki arkadaşlar, orada ben şöyle hadi be yoksa falan oldum ama tabii orada şak diye film bitti. Filme gittiğiniz zaman göreceksiniz. O hakikaten bana mesela heyecan verdi o sahne. Onun yanı sıra dediğim gibi yine küçük küçük sahnelerde bizim bu DC sinematik evreni, işte Justice League, Superman, Batman'in izlerine rastlıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size.
Ama dediğim gibi yani hakikaten işte insanoğluyuz. Çok da fazla ön yargılı olmamak lazım arada sırada. Çünkü gördüğünüz gibi yani hakikaten Shazam beni bu anlamda ters köşeye yatırdı. Ne yalan söyleyeyim şimdi, doğruya doğru yani. Ben hakikaten filme çok ön yargılı yaklaşıyordum. Filmden hiç ümidim yoktu. Lakin gerçekten filme gidip seyrettikten sonra hakikaten şaşırdım yani. Oldukça sağlam, güzel bir film çıktı. Kesinlikle ve kesinlikle hala izlemeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Mutlaka gidin izleyin. Yani ben Justice League filminden çok çok daha fazla beğendim filmi. Onu bir kere belirteyim yani. Hakikaten güzel bir film olmuş. Herkes dediğim gibi rolün hakkını vermiş. Bir çizgi roman uyarlaması olarak da gerçekten güzel. Bu arada Shazam'ın şu anda dediğim gibi Geoff Johns tarafından çıkan serisi de oldukça tutuluyor. Geçenlerde hatta çizgi roman dükkanına gittim. Orada biraz sayılarını oturdum, şöyle bızıkladım. Birinci ve ikinci sayısını okudum hatta orada. Dediğim gibi oldukça güzel yazıyor Geoff Johns. Hani alınır mı? Alınır. Okunur mu? Okunur. Dediğim gibi filmdeki o havanın hepsi zaten tamamıyla bu Geoff Johns serisinden aktarılmış. Oldukça güzeldi yani. Shazam'ın origin story'si olsun, kapışması olsun, kendini keşfetmesi olsun ve dediğim gibi kötü karakterimiz de dahil olmak üzere herkes üzerine düşen görevi yapmış diyorum. Ve bugün de bu kadar diyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala daha üye değilseniz üye olmayı da unutmayın diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşçakalın diyorum.